Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için sarmaşık kavuruyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum tavaya. Evet, bir büyük, üç tane de küçük patatesim var. Onları küp küp doğrayalım. Bu arada ocağın altını ısınması için yağımızı yakalım. Evet, doğradığımız patatesleri yağ ısınmıştı. İçine ilave edelim. Güzelcik pembeleşinceye kadar kavuralım patateslerimizi. Arada sallayarak, karıştırarak pembeleşmesini sağlayalım. Evet, sarmaşıklarımızı sert yerlerine koparalım. Pıt pıt yaptığı yerden taze olan yerine ayıralım. Evet. Evet, burası taze. Burayı ayırıp oraya kavuralım. Bütün sarmaşıkları aynı şekilde yapalım. Kendinden kopmasını sağlayalım. Evet. Güzelcik yıkayıp güzelce kurutalım sarmaşıklarımızı. Sonra incecik doğrayıp patateslerimizi üzerine ilave edelim. İncecik kıyalım. Ben hiç kesmeden sizi sonuna kadar gösteriyorum. Bir ara kapatmıştım. Sarmaşığı kattığım yer görünmemiş patatesleri ilave ederken.
Evet. Ve sarmaşıklarımızı iki kere karıştırıp pişti onlar, fazla kavurmaya da gerek yok. üç tane yumurtanın iç, içine bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Sarmaşıklarımızı ilave ettim. iki üç kere karıştırdıktan sonra yumurtalı sarmaşığımızı ocağın altını kapattım. Yanına güzelce bir ayran çırpıp ayranla servis yaptım. Evet, değişik bir yöntem. Biz böyle daha çok seviyoruz. Hatta bugün yeğenim vardı. Çok sevdi. Deneyen herkese afiyet olsun.